Taslaklardan sonra yapmamız gereken şey ana ekranda yeni kayıt diyerek ilk olarak bir proje oluşturmamız. Projemizi oluştururken ilk önce cari raporlama döneminin sonundaki tarihi seçmeliyiz. İkinci adımda önceki döneme ait bir açılış tarihi seçmemiz gerekiyor. Projemize bir isim verirsek test proje iki bin yirmi bir diyelim ve projenin durumunu sadece bilgilendirme amaçlı devam ediyorlar işaretlediğimizde ekle butonuna bastığımızda projemiz oluşturulmuş durumda. Projemiz oluşturulduktan sonra proje seçiniz. Önce sayfamızı yenileyelim. Proje seçiniz başlığından oluşturmuş olduğumuz projeyi seçtikten sonra projenin içerisine program giriş yapıyor.